Roblox derslerine hoş geldiniz. Bu videoda koşullardan bahsedeceğim. Yani if'ten bahsedeceğim. Ne işe yarıyor, nasıl çalışıyor bundan bahsedeceğim. İlk başta anlatacaklarımı yazayım. Bu şekilde. If'i anlatacağım. Else, if ve else ve eşittir eşittirin anlamı, dalgalı eşittirin anlamı. Ben buna dalga diyorum, tam ismini bilmiyorum. Büyüktür, küçüktür, büyüktür eşittir, küçüktür eşittir. Bu şekilde. Bunlar ne anlama geliyor? Bunları göstereceğim. Şimdi bunları silelim. İlk başta şöyle düşünün. Lokal bir manav var ve o manavda elma sayısı 5 olarak düşünün. Armut sayısı 10 ve salatalık sayısı da 6 olsun. 6 tane salatalığımız ya da 15 tane salatalığımız olsun. Şimdi if Türkçe'de eğer demek. Eğer elma sayımız eşittir eşittir. Bunun anlamı ne? Şimdi ben bunları teker teker yazayım bir dakika. Aşağıya yazayım ben bunları. Şu şekilde. Şimdi eşittir eşittirin anlamı iki değer birbirine eşitse anlamına geliyor. İki değer birbirine eşitse. Dalgalı eşittir anlamı, biraz da yakınlaştırayım. İki değer birbirine eşit değil ise. Değilse. Büyüktür anlamını biliyorsunuz zaten. Küçüktür anlamını biliyorsunuz. De büyüktür küçük eşittir var. Bu da hem büyük hem de eşitse. Bu da hem küçük hem küçük hem de eşitse. Bunların anlamı bu. Şu aşağıya alayım bunları. And yok. Neyse, and'i sonra koyalım. Eğer elma sayısı armut sayısına eşitse then. Sonra da and koyacağız. Şimdi sizce elma sayımız armut sayısına eşit mi? Hayır. Bu yüzden bu koşul sağlanmayacak. Ama eğer bu koşul sağlanıyorsa da printlesin output'a elma sayısı armut sayısına eşittir yazsın.
Yazmayacak. Yakınlaştırayım bunu da. Yazmayacak çünkü elma sayısı armut sayısına eşit değil. Elma sayısı 5, armut sayısı 10. Peki elma sayısı armut sayısından küçük mü? Evet. O zaman böyle yapabiliriz. Küçüktür yapabiliriz. Çünkü bu koşul sağlanacak çünkü armut sayımız elma sayısından büyük. 10, 5. Bakın ya pardon. Biz böyle yazmak yerine koşul sağlanıyor yazalım direkt. Koşul sağlanıyor yazalım. Evet, koşul sağlanıyor çünkü elma sayımız armut sayısından küçük. Peki elma sayımız armut sayısından büyük mü? Değil. Bu yüzden yazmayacak. Peki bu koşulun sağlanmadığını nasıl anlayabiliriz? Else kullanabiliriz. Else eğer yukarıdaki hiçbir koşul sağlanmıyorsa en son bu çalışır. Ya nasıl yani diyeceksiniz. Print diyelim. Hiç yukarıdaki koşullar sağlanmıyor yazsın. Tamam. Yukarıdaki koşullar sağlanmıyor yazdı. Çünkü elma sayısı armut sayısından büyük değil. Bunu tekrardan küçük yapsaydık ilk başta üstteki yazacaktı, alttaki yazmayacaktı. Koşul sağlanıyor yazdı. Şimdi mesela armut sayısını 5 yapalım. Ya yok. Böyle kalsın bu. Şu şekilde büyük olsun. Peki iki adet koşul sağlayabilir miyiz? Evet. Eğer ilk koşul sağlanmıyorsa, üstteki koşul sağlanmıyorsa diğer bir koşula baksın. Else if kullanacağız. Eğer elma sayısı armut sayısından büyük değilse bu koşulu okuyacak. Salatalık sayısı elma sayısından küçükse tekrardan bir end koyacağız aşağıya. Şu şekilde. Salatalık sayısı elma sayısından küçükse de print buraya ilk koşul sağlanıyor yazsın. İlk koşul sağlanıyor. İkinci koşul sağlanıyor. Yukarıda tam böyle bakalım, yukarıdaki koşullar sağlanmıyor yazdı. Çünkü hem elma sayısı armut sayısından büyük değil, hem salatalık sayısı elma sayısından küçük değil. Bunu yapsaydık, bunu büyük yapsaydık İkinci koşul sağlanıyor yazacaktı. Çünkü salatalık sayısı elma sayısından büyük. Peki ilk koşul sağlansaydı ikinci koşulu da okuyacak mıydı? Bakalım. İlk koşul sağlanıyor yazdı ama ikinci koşul sağlanmıyor. İkinci koşulun sağlandığını yazmadı. Neden böyle oldu? Çünkü ilk koşulu biraz uzaklaştıralım. İlk koşulu sağladığı için ikinci koşulu atlıyor. Yani ikinci koşulu okumadan aşağıya doğru okumaya devam ediyor. Siz nasıl yapabilirsiniz bu şekilde? Böyle diyelim. İki koşulun da sağlanıp sağlanmadığını görmek için farklı yerlerde if'ler yazarsınız. Salatalık büyüktür elma den. Şöyle yapalım. Print ikinci koşul sağlanıyor yazsın. Neden salataliği böyle yaptı? Yanlış yazmışız. Salatalik yazacaktık. Şimdi bakalım. Evet, ilk koşul sağlanıyor, ikinci koşul sağlanıyor yazdım. Silelim şimdi. Ve küçüktür eşittir, büyüktür eşittir var. O nasıl oluyor? Mesela armut sayısıyla elma sayısını eşit yapalım. Hem büyükse hem de eşitse yazsın. Elma sayısı armut sayısından büyük değil ama eşit. Bu yüzden ilk koşul sağlanıyor yazacak. Tamamdır. Şimdi şöyle bir şey de var. And ve or. Bu ikisini anlatacağım. Ve ve veya. İkisini anlatacağım. Şimdi armut tekrar eski sayısını döndürelim. Tekrardan koşulu sağlanmasını sağlayalım ama or yazalım. Bu da veya anlamına geliyor. Şimdi anlatacağım. Salatalık küçüktür armut. Şimdi elma sayısı armut sayısından büyük mü? Evet, yok, hayır. Bu yüzden ilk koşul sağlanmıyor. İkinci, salatalık armut sayısından küçük mü? Hayır. Yazacak mı? Hayır, yazmayacak. Çünkü yazdığımız iki koşul da sağlanmıyor. Bir koşul sağlansaydı yazar mıydı? Yazdı. İlk koşul sağlanıyor yazdı. Çünkü or'un anlamı bu. Yani bir koşul sağlanıyor, diğeri de sağlanmıyorsa yine de yazar. İki koşul da sağlanmıyorsa yazmaz. Ve and var. And de İki koşulun da sağlanması gerekiyor and'de. Böyle yaptığımız için yazmayacak çünkü bir koşul çalışıyor, bir koşul çalışmıyor. İkinci koşulu da doğru yapalım. Evet, ilk koşul sağlanıyor yazdım. And ve or'un arasındaki fark da bu. Başka anlatıp iki değer birbirine ise tamam. Anlatabileceğim bir şey kalmadı. Şimdi videom bu kadardı. Destek olmak için like atmayı unutmayın. Hepinize iyi oyunlar.